El Ele Derneği olarak bildiğiniz üzere öncelikle şu dönemde aşevi çalışmamız daha yoğun. Zaten sizlerle de hep bir aradayız. Çalışmalarımızla ilgili sizlere de bilgi veriyoruz. Ama şu hafta mesela bizlere de çok mutlu eden bir ziyaret oldu ve o ziyareti paylaşmak istiyoruz sizlerle. Kütahya Anadolu Aile Derneği derneğimizi ziyaret etti. Çarşamba günkü istişare toplantımızda da zaten bizimle birlikteydiler. Perşembe günü de Atatürk Parkı'nda kendileriyle kahvaltı yaptık. Şimdi bu ziyaretin gerekçesi neydi? Bildiğiniz üzere aşevi bir anda mesela işte açıl, aşevi açalım kararıyla açılıp da ertesi gün uygulanabilen bir proje değil. Biz bunu altı yedi ay öncesinde kararını verdik. Bu kararı almamızda da bizim yönetim kurulu arkadaşlarımızın Kütahya'daki Aile Anadolu Derneği'ni ziyaret etmesi ve orada açılan aşevinin görülmesi, izlenmesi, çok beğenilmesi, Ünye'de de neden aynısının uygulanamayacağı sorusu üzerine biz bu kararı aldık. Dedik ki Ünye'de bir aşevi açalım. Aşevine de zaten ihtiyacımız vardı. Sonuçta toplumumuzda belli bir kesim gerçekten yemek yemek, yemek yapmakta, yemek bulmakta güçlük çekiyor. Ee, bu noktada aşevimizi açtık. Mayıs'ın on beşinde de inşallah uygulamaya başlayacağız. Şimdi sizlere Kütahya Anadolu Aile Derneği ile ilgili biraz daha bilgi vermek istiyorum. Kütahya Anadolu Aile Derneği madde bağımlılığı, gençlik, spor kulüpleri ve mesela aile ziyaretleri çerçevesinde hizmetler yürüten bir dernek. Ee, Ünye'de bizim de gerçekleştirmek istediğimiz Kütahya Anadolu Aile Derneği'nin mesela yaptığı uygulamaları hayata geçirebilmek. Ee, dernek bu noktada bizleri mesela çarşamba günkü toplantıda ciddi bir şekilde bilgilendirdi. Mesela bizi ziyaretlerinin yanı sıra işte araç tahsisi etmesi, derneğin mesela ihtiyaçlarını giderme anlamında maddi manevi destekler bize göstermesi, yani yiyecek teminatımızı mesela sağlaması gibi destekleri de olmuştur. Bu noktada Kütahya Anadolu Aile Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Ee, gelen konuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Biz de mesela onlar gibi Karadeniz sahilinde şu anda sadece Ünye'de böyle bir aşevi var ama neden Fatsa'da olmasın, neden Ordu'da olmasın, neden Karadeniz sahilinde olmasının mesela sorusu üzerine düşündük ve yani hepsini mesela her ilçemizde, her ilimizde bir aşevi açılmasını istiyoruz gönülden. Allah'ın rızasını kazanmak istiyoruz. Bu noktada da ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza yardımcı olmak istiyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Mayıs'ın on beşinde gerçekleşecek olan aşevi açımız, açılmasına da bütün vatandaşlarımızı, bütün, bütün basın mensubu arkadaşlarımızı, belediye başkanımızı, Büyükşehir Belediye Başkanımızı, herkesi bu noktada bekliyoruz.